Hatay topraklarında çok rüzgarlı bir arazideyiz. Bir Landini yedi serisi kullanıcısının görüşlerini almak üzere hemen yanına geçelim. Daha konforlu bir ortamda sözlerimize devam edelim. Ahmet merhabalar.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk. İçeri binene kadar gözüm toz oldu. Bu ova hep böyle rüzgarlı mıdır?
Çok rüzgarlı abi.
Bir yandan sen işine devam edebilirsin. Biz sohbet edeceğiz seninle. Sen işlerini yaparken, traktör tarlada çalışırken, Hatay topraklarında çalışırken konuşma şansı bulacağız.
Evet abi.
Seni daha çok dinleme şansı bulacağız diyelim. Evet efendim, yanımızda Ahmet Donat var. Genç bir kardeşimiz, genç bir arkadaşımız. Bu topraklarda çiftçiliğin içinden geliyor. Ailesini de anlatacak bizlere, işlerini de anlatacak. Biz yedi serisi incelemeye geldik ama hemen arka tarafıma doğru Landini sekiz serisini de daha birkaç gün önce teslim aldılar. İlk kez tarlaya soktular ve bir deneme yapıyorlar ellerindeki ekipmanla. Daha birçok Landini traktörleri var. Detaylar Ahmet'ten gelecek. Ama programın başında, videonun başında şunu demem lazım. Hatay topraklarındayız. Hiçbir şey yaşanmamış gibi geçmemek gerekiyor. Öncelikle kayıplarımız için rahmet, kalanlar için sabır. İnşallah bundan bir ders çıkarılmıştır ve bundan sonra böyle felaketleri bir daha yaşamayız.
Abi.
Ahmet, sana da hem geçmiş olsun hem de başsağlığı dileklerimi ileteyim. Eminim birçok kişi yakınını kaybetti. Hepimiz yakınlarımızı kaybettik. Bu duygularımızı tabii ki gizleyemeyiz. Bunları da anarak başlayalım. Seni biraz tanıyalım Ahmet. Aileni tanıyalım. Donat ailesini tanıyalım.
yirmi dört yaşındayım abi. Çiftçilikle uğraşıyoruz. Şu an ben ikinci nesil, ikinci kuşak olarak devam ediyorum çiftçiliğe. Ee, önemli ölçeklerde havuç işiyle uğraşıyoruz. Sarı havuç, siyah havuç, beş bin dönüm, altı bin dönüm arazi işliyoruz. Bunun yanı sıra iki bin beş yüz dönüm pamuk, iki bin beş yüz dönüm buğday yerlerimiz var her sene.
Hı hı.
Ee, kurulu bir şekilde düzenimiz var. Ekip biçiyoruz. Şu an e, Landini'nin yedi iki yüz kırkını sürüyoruz. İçindeyiz. Alt, e, arkamızda altılı Basel'in beş metre çalışma genişliği olan bir makinamız var. Normalde bu makinenin hakkı üç yüz beygir, iki yüz seksen beygir traktörlere takılması gerekiyor.
Hı hı.
E, yaptığımız iş basit bir iş değil, çok ağır bir iş. E, marifet gerektiren bir iş. E, Landini bizi bu konuda onure ediyor.
Peki Ahmet, söz çok güzel bir şekilde Landini yedi serisine geldi. Ama oraya bir virgül koymanı istiyorum. Donat ailesinin Daha doğrusu bu e, işletmenin arazisi çok geniş. Sırf beş bin dekarını duydum. Havuç için ne kadar alanda üretim yapıyorsunuz bilmiyorum ama şu anda bir havuç tarlasındayız.
Şu an havuç hazırlığına başlamış durumdayız abi.
Hazırlık yapılıyor. İşletmede birçok landini gördüm. İçeriği dolaştığımda kimisinin arkasında ilaçlama makinesi, kimisinin arkasında römork, kimisinin arkasında su tankeri, büyük traktörün arkasında şimdilik e, ona küçük gelen bir e, kültivatör, e, patlatma ama biraz sayılardan bahseder misin? İşletmede kaç tane landini var?
Teslim aldığımız on bir tane beş yüz yirmi serisi var. Bunların hepsini bu sene içinde teslim aldık. üç yüz beygirimiz, üç yüz on beygirimiz yeni geldi iki gün önce.
Hı hı.
Onun yanı sıra bir tane Rex'imiz var. Ee, bahçe, aynı zamanda bahçe işlerimiz var abi. Onun için aldık. Ee, Land Power var yüz otuz beş ve bildiğimiz Aslan var abi iki yüz kırk.
Hı hı. Süper. Tabii bu kadar çok traktörü e, bir arada ancak biz galerilerde, bayilerde görebiliyoruz.
Totalde
Ama
on beş adet traktörümüz var abi toplamda. Hepsi Landini.
harika. Yani Landini'ye kökten bağlı ve son derece memnun olan bir işletmeyle karşı karşıyayım diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Çünkü bu kadar yüksek ölçekte, bu kadar büyük alanda iş yapan işletmeler karlılığa, verimliliğe, hıza çok odaklı oluyor.
Evet abi.
Şimdi sizin işlerinize biraz odaklanalım. Ee, arka tarafta tabii çok yüksek bir beygir gücü ihtiyacı olan ekipman var.
Kesinlikle abi.
Toprak hazırlığında bir sırt yapıyor havuçların dikilebilmesi için.
Aynen öyle.
Ee, biraz böyle işlerdeki verimlilikten bahsedelim. Nasıl bir bakış açısıyla yapıyorsunuz? Ne kadar hızlı olmanız lazım? Nasıl karlılık elde ediyorsunuz? Biraz böyle Hatay'ın bereketli topraklarında artık tarımı daha çok konuşuyoruz şimdi. Oraya odaklanalım.
Öncelikle abi şöyle söylemek gerekiyor. Bu işi çiftçiliği teknolojiyle yaparsan sana çok güzel kazançlar kazandırabilir.
Hı hı.
Ama çiftçiliği teknolojiyle biraz uzak yaptığın zaman cebine zarar, yani her şeyine zarar.
Evet.
Ee, teknolojiyle bu işi yürütmeye çalışıyoruz. Son model makinalarla e, işimizi çözmeye çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadar. Landini de bize bu konuda sağ olsun çok yardımcı oluyor.
Hı hı.
Yeni ürettiği traktörlerin hepsine siparişini verdikten sonra e, yani dört ay beş ay içinde bize teslim ediyor. Şu an zaten Landini'yi kullanmamızdaki en büyük etken abi. Mesela şu traktör şurada bir arıza verdi ya da bir şey oldu, herhangi bir şey oldu. Servisi aradığımda servis bana on beş dakika içinde, yirmi dakika içinde yanıma gelip sorunun neden olduğunu, parça sipariş edip edemeyeceğimizi ya da bilgisayara bağlayıp çözüp çözemeyeceğimizi söyleyip e, işimizi halletmeye çalışması.
Hı hı. Bu arada tabii belirtmem lazım. Ee, Akpınar Traktör'ün e, Landini'nin ötesinde bir hizmet anlayışı var.
Evet.
Tabii ki bütün Landini bayileri eşit miktarda aynı hassasiyette iş yapmaya çalışıyordur. Ancak Akpınar Traktör ailesini tanıdığım için onlar Landini'nin Türkiye'deki ilk bayisi ve uzun yıllardır bu topraklarda Landini ile beraber hizmet veriyorlar. O yüzden bu süreler onlara özeldir diye düşünüyorum. Bu ilgi alaka sizin memnuniyetinizde çok büyük etkisi vardır elbette.
Biz iki bin on beş yılında ilk Landini ile e, tanıştık abi. İlk öngörümüz biraz ön yargılıydı açık söylemesi gerekirse.
Hı hı.
Yani bu traktör mesela biz kışın çamurda havuç çıkartıyoruz. Ee, zor şartlarda çıkartıyoruz. üç traktör, dört traktör, beş traktör birbirine takıp bu tarlada çıkarmaya çalışıyoruz. Traktör otomatikman çok yıpranıyor, çok zorlanıyor, çok arıza veriyor. E, Landini'yi aldığımızda ilk ön yargımız buydu. Yani kopar, şöyle olur, bu olur, şu olur. Ama denediğimizde mesela biz bu traktör e, garantisi bittikten sonra bizde gider, durmaz. Yenisi gelir yerine. Ama Landini'de öyle bir şey oldu ki mesela iki bin on yedide aldığımız traktörü işte iki bin yirmi üç yılında değiştirdik. beş sene kullandık bu zorlu şartlarda. Bizde hiçbir şekilde mahcup etmedi. Servis de aynı şekilde hiçbir şekilde mahcup etmedi. Ondan dolayı biz çok memnunuz yani.
Dolayısıyla bütün filo Landini olmuş vaziyette.
Kesinlikle aynen öyle.
Peki yedi iki yüz kırk, yedi serisinin en güçlüsü e, ve yani bu segment diyelim Türkiye'de gerçekten zorlu işlerde kullanılıyor.
Evet abi. Kesinlikle. Şu an olduğu gibi abi.
sekiz serisiyle daha yeni tanıştık diyelim. Onun da böyle balya makineleriyle veya e, dip kazan dediğimiz ekipmanlarla kullanımına şahit olmaya başladık. Ama yedi serisi odaklı konuşursak bunun gibi ağır ekipmanlarla kullanıldığını e, Türkiye'nin birçok yerinde ziyaret ettiğim müşterilerce gördüm. Kimisi yeni almıştı, kimisi altı ay, kimisi bir yıl kullanmıştı ve onlarla yakıt tüketimi verilerini konuşuyorduk. Hangi ekipmanla, nasıl bir şartta, nasıl bir kullanım ve nasıl bir yakıt tüketimi elde etti? Bu noktada bir değerlendirme yapabilir misin? Ne kadar süredir yedi serisini kullanıyorsun ve performansını, yakıt tüketimini değerlendirirsen sence nasıl?
Şu an abi bir sene iki ay oldu biz bu traktörü alalı. Şu an traktörün saatine e, bakalım abi kaç saatte olduğunu.
Bu arada ben birkaç aydır kullandığını düşünmüştüm.
Yok abi.
Gayet <laughs> temiz, yerli yerinde duruyor.
Şu an traktör bin yüz yetmiş saatte.
Çok güzel.
Bir sene iki ay oldu. Ee, yakıt konusunda gerçekten güzel bir performansı var abi. Herhangi bir yani kıyasladığımızda diğer traktörlerle bu beygirde bu yaptığı işle gerçekten güzel bir sonuç veriyor yani.
Hı hı.
Saatte bu arkasındaki gördüğün ekipman gerçekten makineyi çok zorluyor abi. Zaten şu anki içinden e, bizim duyduğumuz seslerden de anlayabiliyorsun. E, saatte otuz litre falan, otuz iki litre bir yakıtı var ama yaptığı iş e, üç yüz beygirin bir yapacağı iş açık konuşmak gerekirse.
Hı hı. Evet.
Memnunuz yani abi.
Saatte otuz iki litrelik bir yakıt. Mesela saatte burada ne kadar bir alanda sırt yapmış oluyorsunuz?
Şu an abi arkamda beş metre çalışma genişliği var. Saatte biz burada otuz dönüm, yirmi beş dönüm iş yapabiliyoruz.
Hı hı.
Ama bu tarlanın büyüklüğüne, mesafenin kısalığına, tarlanın küçüklüğüne göre değişiyor. Tarla büyük olduğu zaman gidiş mesafesi ne kadar uzun olursa ona göre bizim Çalışma şeklimiz değişiyor, yakıt tüketimi değişiyor.
Hı hı. Yine de dekara bir litrenin biraz üzerinde bir yakıt tüketiminden bahsediyoruz.
Aynen öyle.
Bu da e, diğer verilerde duyduğum pulluk veya toprak işleme aletlerinin diğerlerindeki verilere yakın, hatta onlardan da az diyebiliriz.
Evet abi.
Tabii yoğun bir kuyruk mili gücü ve e, çeki ihtiyacı var burada. Ağırlıklı kuyruk milini. Dolayısıyla traktörü e, full performans kullanıyoruz diyebiliriz. Bazen terimlerden bahsediyorum. Motor güç arttırımı gibi. E, bunlar kuyruk milinin çalıştığı durumlarda devreye giriyor. Mesela pullukla sürerken devreye girmeyen e, motor güç yönetim sistemleri şu anda devrede. Yani Landini'nin full performansını, yedi iki yüz kırkın full performansını görebiliyorsunuz. Yaklaşık üç buçuk kilometre, bazen anlık dört kilometrelere varan bir hızla ilerliyoruz. Ya böyle bir ekipman beş metre genişliğinde ve bundan daha fazla beygir gücü ihtiyacı olan aslında bir e, ekipmandan bahsediyoruz. E, ben gördüklerimden etkilendim. Peki Ahmet, şimdi burada teknolojiyi de son derece iyi kullandığını görüyorum. Arkadaki ekipmanın Türkiye'de tek olduğunu söyledin. Bu da önemli bir teknoloji. Bir otomatik dümenleme kullanıyorsun, işlerini hassas ve verimli yapabilmek için. Yani bakış açınızı buradan anladım. Daha katma değer odaklı, e, verimlilik odaklı ilerliyorsun diye düşünüyorum. Donat ailesi ve çalışanları bu çiftliğin biraz daha gelecek planlarından, vizyonundan bahseder misin?
Katma değerli, yani mesela biz bir ürün yetiştiriyoruz. Bu ürünün ham maddesi bizde. Bunu satıp para kazandım değil de bu üründen nasıl daha fazla para kazanabilirim? Bu üründen daha nasıl katma değer elde edebilirim? Onun çabasındayız. Dört kolla şu an onun araştırmalarını yapıyoruz.
Hı hı.
Ee, böyle bir ilerleyişimiz var.
Çok güzel. iki bin beş yüz dekar pamuk dedin. iki bin beş yüz dekar buğday, e, beş bin dekar da havuç mu?
beş bin dekar abi. E, aynen öyle abi.
Güzel.
Sarı havuç ve siyah havuç. Sarı havucu abi biz iç piyasaya üretiyoruz.
Hı hı.
Ee, babam yirmi yıldır bu sektörde olduğu için kalıplaşmış bir müşteri kitlesi olduğu için abi üretmek zorundayız. beş yüz altı yüz dekar sarı havuç ekiyoruz. Geri kalan e, dört bin dört yüz dönümü de hepsini siyah havuç.
Bu arada tabii e, babası Süleyman Donat bu bölgede çok tanınan bir isim. E, bilmeyenler de kendisini tanısınlar efendim. Süleyman Bey e, bu işlerin lideri. Kendisi yönetiyor diyelim. Şu anda e, aramızda değil ama Ahmet oğlu onu da ve ailenin geri kalanını işletmeyi de çok güzel temsil ediyor. Çok güzel traktörü kullanıyor. Her şeye hakim. Sen ne kadar süredir bizzat bu işlerle ilgileniyorsun Ahmet?
Ben abi e, kendimi bildim bileli çiftçiliğin içindeyim. Mesela ilkokula giderken e, babam sabah beni götürsün diye ondan önce kalkıp hazırlanıp arabaya binip kendisiyle beraber gelirdim. Böyle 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 yani bir yaklaşık on on beş seneden beri de ben de bu işin içinde çıraklığını yaparak bütün rezilliğini, eziyetini çekerek bu noktaya kadar geldik.
Güzel. Bu işletmeden izleyenler bir örnek alacak. Bazen şunu diyenler olabilir. Tabii ki e, imkanlar bir hayli fazla, makine sayısı fazla, işte böyle teknolojiye kolay ulaşıyorlar, kullanıyorlar gibi yorumlar da gelebilir. Bunun bir ihtiyaç olduğunu bilen, anlayan ve biz de bunun gibi kullanmalıyız diye ders çıkaranlar da olabilir. Ama senin objektif bir gözle değerlendirmeni istiyorum. Özellikle de yedi iki yüz kırk serisini. Sadece havuç, buğday veya pamuk için değil, Türkiye'deki üretim desenini de düşünerek, diğer illeri, tarımı da düşünerek e, gönül rahatlığıyla bu traktörü yedi iki yüz kırkı veya yedi serisini önerir misin? Yani ağır işlerin üstesinden gelebilen, performanslı, iyi, uygun bir traktör müdür? Senin düşüncelerini alalım. Öneriyor musun?
Şöyle söyleyeyim abi. Biz bu traktörü e, ovadan tek alan kişi bizdik geçen sene. Bizle beraber bir tanıdığımızı daha aldırdık. İki tane traktör Hatay bölgesine, Kırıkhan bölgesine indi. Biz bu traktörü aldıktan sonra e, yani arkasından beş traktör daha sene içerisinde buraya giriş yaptı. Hala da giriş yapmaya devam ediyor. Bunun sebebi de ne? Şu an e, Hatay bölgesinde, Kırıkhan bölgesinde bu traktörü bizden daha ağır şartlarda kullanacak e, kimseyi bilmiyorum yani. Bizimle aynı işleri yapan var ama biz gerçekten traktörün canını okuyoruz yani. Ne iş yapması gerekiyorsa sonuna kadar o işi yapar traktör. Yapamıyorsa zaten bizim fabrikamızda bu traktörün yeri yok. Bunu gözlemleyenler, teşekkür ederim.
Çok güzel bir ifadeydi.
Bunu gözlemleyenler zaten abi bu traktör buraya geldikten sonra arkasından beş, altı, yedi hala siparişleri aldıklarını söylüyorlar. Yani kötü bir traktör olsa biz kullanmayız. Kötü bir traktör olsa arkasından sipariş gelmez.
Çok güzel. Gayet net anlaşılır bir mesaj oldu. Ahmet, bizlere vakit ayırdığın için işlerin arasında gerçekten çok yoğun bir işletme. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Hatay'da hayatı devam ettirmek ve bunu en mümkün kılan şey de tarım. Siz de kendi işlerinizi devam ettirdiğiniz için gönülden bir teşekkürü ve program başında dediğim gibi tekrar anmak lazım.
Ben teşekkür ederim.
Kaybettiklerimiz için rahmet, geride kalanlar için sabır ve sizlere de kolaylıklar diliyorum.